Bir sene seni iyileştirmek için çaba gösterdim. Bir sene sonunda ayağa kalkıp beni hasta ettin. Ben hastaneden birlikte çıkmayı hayal ederdim. Sen beni ziyarete bile gelmedin. Ben hasta değildim diye hayıflandığını duyuyorum. Hasta değilsen neden değiştiğini anlayamıyorum. Ben değildim senin birey olmanı engelleyen. Yaşadıklarımızı unutup sendin biz olmayı engelleyen. Bu sabah annem fotoğrafını gördü. Bu gece de seni göremedim. Sordu seni, yutkundum, bu aşk için savaşmadı diyemedim. Tercih etmedi mi demeliyim, yoksa seni mi görmeliyim? Çok özledim, en kısa zamanda seni tekrar öpmeliyim.